Bir kardeşimiz yalan söyleyen münafık mıdır diye bir soru sormuş. Kıymetli kardeşler, Aleyhissalatü vesselam Efendimiz İmam Buhari'nin rivayet etmiş olduğu bir hadis-i şerifte buyururlar ki Ayetul münafiki selâsün. Münafığın alameti üçtür. Bunlardan birincisi İzâ haddese kezebe. Konuştuğu zamanda yalan söyler. İkincisi ve izâ vaade ahlefe. Bir şeyi vaat ettiği zamanda, söz verdiği zamanda sözünde durmaz. Üçüncüsü de ve izâ tümine khâne. Kendisine bir şey emanet edilecek olursa buna hıyanet eder. Bu sorunun bu hadis-i şerifin izahı mahiyetinde sorulduğunu düşünüyorum. Yani herhalde ki bu kardeşimiz bu hadis-i şerifte İzâ haddese kezebe, yalan söyler konuştuğu zamanda ifadesini görünce, yani her yalan söyleyen münafık mıdır diye bir soru aklına gelmiş olmalı ki bunu sormuş. Şimdi bu hadis-i şerifleri söyleniş amacını da gözeterek iyi anlamak lazım. Hadis şarihleri, alimlerimiz derler ki, birincisi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu hadis-i şerifte özellikle yalanın ne kadar çirkin bir şey olduğunu, hani başka bir hadis-i şerifte de vardır. Helil müminu yezni, mümin zina eder mi Efendimiz? Evet, olabilir ki mümin nefsine yenik düşer, zina eder. Müslüman nefsine yenik düşüp hırsızlık yapar mı? Olabilir, muhtemeldir, kötü bir şeydir, günahtır ama böyle bir şeye de nefsine yenik düşüp şeytana uyup yapabilir. Ama aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e sorulunca helil müminu yekzib, peki mümin yalan söyler mi? Efendimiz buyuruyor ki la, hayır. Mümin yalan söylemez. Şimdi ne demek? Yani yalan söyleyen bir insan hemen o yalanı söylemenin akabinde imanından olmuş olur mu? Kafir mi olur? Hayır. Yalanın helal olduğuna itikat ediyorsa, yani Allah yalanı haram kılmamış ki dinimizde haram değil diye bir itikadı varsa kafir olur. Ama hata ettim, günah işledim, bu yanlış bir şey diye itikadı varsa ve bunu nefsine uyarak yaptıysa kafir olmaz. İtikadi anlamda münafık da olmaz. Aleyhissalatü vesselam Efendimizin işte okuduğumuz hadis-i şerifte yalanı münafığın alameti olarak sayması, yani yalan münafığa yakışır. Onun amelidir, onun işidir. Onun için ey Müslümanlar böyle bir alamete asla yanaşmayın. Böyle bir kötü hasleti asla kendinize huy edinmeyin demek için tahdir, yani sakındırmak için bunu buyurmuştur. Öncelikle sözün maksadı bunu, bunu iyi anlamak lazım. İkinci olarak da alimler itikadi münafık ve ameli münafıklık şeklinde iki türlü bir ayrım da yapmışlardır.
Yani itikadi münafıklık nedir? İçinde küfrü Allah muhafaza insanın beslediği halde dışarıdan mümin gibi gözükmesi, kelime-i şehadet getirmesi, iman ve İslam alametlerini insanlara izhar etmesi ama içeriden Allah muhafaza kafir. İşte bu itikadi münafıklıktır. Ameli münafıklık ise işte münafık olan kişinin yapacağı işleri yapmaktır ama bu insanı küfre sokmaz. Onun için o hadis-i şerifin söyleniş amacını iyi anlamak lazım. Hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yalanın ne kadar çirkin bir şey olduğunu ifade etmek için, Müslümanları sakındırmak için yalanın sadece münafığı gösterecek, bize tanıtacak olan kötü bir huy olduğunu ifade buyurmuş oluyor. Ve böylelikle asla bizim yalana yaklaşmamamız gerektiğini ifade etmiş oluyor. Dolayısıyla bu anlamda yalan konuşmak elbette ki ameli anlamda bir münafıklık alameti olur. Fakat kişiyi küfre sokan münafıklık manasında anlaşılmaması gerekir.